Şerefsiz, kansız, haysiyetsiz, namussuz magazin sayfaları var.
Şu adamla ömür mü geçer sende Gülben? Bu gelen haberlere göre kişinin kanaldan kovulduğu acaba mı dedirten olay yapımcının hemen o Sibel Taşçıoğlu arkadaşlar başrol oldu. Olmuştu. O da bir paylaşım yapmış. Sürekli bunlarla ilgili bir şeyler paylaşıyor falan yani. Kabul edemiyorum. Biz kullanmıyoruz abi. Herkes yapsın ama sonrasında o ilişki dikiş tutmaz olayı. Karesinin altına güneşi yakalıyorum yazmış. Bunu yazacağına açıp WhatsApp'ta kaç yaşındasınız siz? Bunlar biraz komik duruyor. Herkese merhabalar. Herkes iyi olsun'un 34. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 7 Haziran Cumartesi arkadaşlar. Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Geçtiğimiz videoda da söylediğim gibi bayramınızı en içten dileklerle kutluyorum. Umarım ki birlikte bu kanalda nice bayramlarımız olur. Tatil yapmayacağımı söyledim çünkü buraya içerik üretmek beni çok mutlu ediyor. Hemen gündemin en bomba magazin haberlerini yorumlayarak programı açmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar Eylül Öztürk'ün eşi Kenan hakkında biliyorsunuz ki boşanma iddialarının ardından Kenan'ın cinsiyet değiştirdiği haberleri yapılmıştı. Bu haberleri yaparken kaynak ne diye baktığımda sosyal medya hesaplarında FaceApp fotoğrafı vardı. Size şöyle göstereceğim o fotoğrafı. Kadın filtresine yönelik kendisinin bir karesini kullanmıştı hesaplar. Bu da bana çok saçma gelmişti. Görüyorsunuz burada da karesini. Kenan bununla ilgili bir açıklama yapmış. İddiaların doğma nedeni olarak bir de Kenan'ın sosyal medyada bu karede görünen masanın arkasında sırtının dönük olduğu kanat fotoğrafı gündeme getirmişti bu iddiaları. Orada şarkısının veya yeni bir projesinin tanıtımı için hazırlanmış bir kapak olduğunu şahsen ben ilk görüşte anladım. Sizler de düşünmüşsünüzdür ama bunu herkes aynı yorumlamamış olacak ki yapay zekaya sorduğumuzda yüzünü göstermeyip yalnızca sırtını göstermesi içinde kendisinin bir kimlik sorgulaması, kişisel dönüşüm ve yalnızlık gibi unsurları düşündüreceğini, ardından kahverengi deri ceket ve püskül detayları da cinsiyetsiz bir tarza sahip olacağı iddialarını gündeme getirdiğini, sırttan çıkan kanatlar da özgürlük, kaçış, ruhani yükselme, yeniden doğuş gibi temaları gündeme getireceğini, bir de albüm ismi olan Backwards'ün de geriye doğru eski bir cinsiyete veda ya da eski hayata sırt çevirme olarak yorumlanabileceğini söylemişti yapay zeka. Kendisi de dün gece bir açıklama yapmış. Şu anda hayatında en çok neyi değiştirmek isterdin sorusuna sanırım her şey yolunda yazmış. Eylül gerçekten yat kalk şükret. Kurban da geldi, bak bir kurban kesebilirsin bu adamla ayrıldığın için. Çünkü Kenan o kadar politik biri ki bu politiklik nasıl olabilir mesela? Ben hayatta çok apolitiklikten de korkarım. Çok politik olmaktan da korkarım. Kenan tam çok politik olan taraf. O kadar marjinal görüntüsünün, entelektüel görüntüsünün altında aslında klasik erkek tiplemesi. Bu boşanmada da yorumladığımız gibi hemen bir açıklama yapmış arkadaşlar.
Bu kadar şerefsiz, kansız, haysiyetsiz, namussuz magazin sayfaları var. Bu magazin sayfaları tıklanma uğruna size tıklarlar. O kadar söyleyeyim yani. Ayrıca Müge Anlı izleyin, ne bileyim Esra Erol'u izleyin. Instagram'da takılmayın, TikTok'ta takılmayın. Magazinleri izlemeyin. Haberlerin nasıl çıktığını buldum arkadaşlar. Benim ikinci duble diye bir başka sayfam var. Orada Kanan Oscar yazıyor, tamam mı? Ama bu Kanan İbranice Can An diye yazılıyor. 2 A var ortada. Yani Canan diye yazılıyor. İşte bunu okuyan bazı geri zekalı, aptal, şuursuz, beyinsiz magazin sayfaları var ve bunu kadın olacağım diye çevirmeye başlamışlar. Bir de profildeki resimleri sildim. Bir de ayrılık haberleri bilmem ne falan, bunların hepsini toplayınca ortaya benim kadın olma isteğim gibi bir şey çıktı. Ne alaka diyebilirsiniz. Ben de aynı soruyu soruyorum. Ama şu an için yapacak çok fazla bir şey yok. Yani bu haberlere inanmayın. Fala inanmayın, falsız da kalmayın. Bu magazin sayfalarının hepsini ben topluca böyle bir çuvalın içine koyup böyle yerden yere vurasım geliyor da neyse. Zaten ne geldiyse başımıza o
Ne geldiyse başımıza o magazin sayfalarından geldi cümlesi gelince zaten bana bir geliyor. Hiçbir şey yapmayana neden magazin yüzünden bir şeyler gelsin de başlarına. Burada tamam, haklı olduğu yanlar var. İzlenme ve tıklanma almak için sanırım bu haberleri uyduran magazin sayfalarına söylüyor daha çok da. Tavrı, tarzı ne kadar itici, ne kadar rahatsız edici bir adam. Gerçekten Eylül, söylediğim gibi yatıp kalkıp şükret, boş ver, iki çocuğum var. Eylül'ün zaten altın bileziği var elinde. Tiyatro yapıyordu kendisi ve sahne sanatları bölümünü kazanmıştı geçtiğimiz yıllarda. İnşallah ona devam ediyordur. Kariyerine odaklan. Çok anlaşamasak da bazı konularda seninle, şu adamla ömür mü geçer sen de Gülben, boş ver, yoluna bak diyorum ben artık. Perşembe günü arkadaşlar haber akışıma bir olay düştü. Onu konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben henüz 4 aylık bir kanalım ve 4 ay içinde en çok izlenen videom aslında kanalımı yeni keşfedenlerin göremediği bir videoydu. Çünkü video ile ilgili hukuksal sorunlar olduğu için kaldırmak durumunda kalmıştım. O da neydi? Mart ayının başlarında bir magazin programındaki iki kadın sunucunun evli adamlarla otel odalarında basıldığı iddiasıydı. Bu iddiaları konuşurken haberi ilk alanlardan biri bendim. Onu da söylemiştim, tarihiyle her şeyle kanıtlarım diye. Bu konularda da bu arada şunu söylemek istiyorum. Hiçbir zaman konuştuğum haberlerle ilgili benim, ben oldum, ben magazinciyim diyemem asla ve hiçbir zaman da demeyeceğim. Özel duyumlar geliyor. Onlara kendi izleyicilerim, kendi takipçilerim ilgi gösterirse çok mutlu olurum. Onun dışında burada benim haberimde de, burada benimde de, bendim de, ben olduğumda hiçbir zaman demeyeceğim. Çünkü ben gazeteci değilim. Ki gazeteci olsam da bence sonuç olarak karşılıklı bir etkileşim hali içindeyiz. Kaynak gösterirlerse çok mutlu olurum. Göstermiyorlarsa da kendi vicdanlarına kalmıştır bu iş. İddialar düşmüştü. Burada sadece üstün körü konuşmuştum. Konuşmam gerektiği için. Çünkü 4 gün öncesinden bana gelmişti. Sonrasında Instagram'daki video içerikleri üreten insanlar konuştu. YouTube'dakiler konuştu. Farklı sitelerde bu iddialar konuşuldu. Dilan Polat ve Seyhan Soylusu'na kadar hatta konuşmuşlardı. Ben de burada konuşurken demiştim ki bu iddiaların doğru olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü iddialar haber olarak geldi ama herhangi bir görüntü, herhangi bir Demeç bununla ilgili bulamadık ve bunların doğru olduğuna inanmıyorum demiştim. Hanımefendilerden birisiyle bir telefonda görüşme yapmıştık. Magazin çukuru içinde bu nasıl anlatabilirim size? Ekranda görüp izlediğimiz magazin programlarında evet hiç hoş olmayan şeyler yapılıyor. Hiç hoş olmayan politikalar iç işlerine giriyor ve bu sefer magazine karşı kötü bir algı doğuyor. Sanki herkes bu şekilde magazin yolculuğunda bulunuyormuş gibi. Ben de bu nedenle soru cevap videosunda da söylediğim gibi keşke o videoyu daha farklı çekseydim ya da çekmeseydim, içine girmeseydim şeklinde yorum yapmıştım. Çünkü sadece olayı konuşmuştum. Hiç yorum dahi yapmamıştım. Sonrasında da hanımefendiyle karşılıklı konuşarak videoyu kaldırmıştım. Çünkü mahkemeye gidecekti, işine gerek vardı falan filan. Korktuğum için de değil bu arada. Ondan sonra Perşembe akşamı gelen haberlere göre o programı 2013 senesinde başlamıştı yanlış hatırlamıyorsam o program. Yaklaşık 15 senedir o programın yapımcılığını üstlenen kişinin kanaldan kovulduğu iddiası gündeme geldi. Ardından dün de birkaç internet sitesinde bununla ilgili haberler yapılmış. Zaten olayda ilk başta ben inanmamama rağmen acaba mı dedirten olay yapımcının hemen o hanımefendileri sosyal medya hesaplarından takipten çıkmasıydı. Buna çok şaşırdım, onu söylemek istiyorum. Çünkü magazin alanında gerçekten senelerini vermiş bir isim. O kanaldan kovulduğu iddia edilen yapımcı. O hanımefendilerden biri de kendi hesabında bu olayı ona soran yorumlara böyle böyle diyorlar, geçmiş olsun size şöyle yaptırdı, böyle yaptı, insanların ahını aldırdı dediği kişi hakkındaki bütün olumsuz yorumları da beğenmiş. Magazin benim için ve buradaki benim kariyerim ve yolculuğum için her zaman sizlerin izlerken eğleneceği, güleceği, keyif alacağı bir aktivite olmalı hayatlarımızda. Ben öyle insanları şuradan şuraya vuralım, biraz izlenmem yükselmesi için şöyle yapalım diyen magazincilerden her zaman ayrı olmak istediğimi düşünüyorum. Ben aynı işi yapıyorum diye diğer insanlarla rakip konumuna gelmek istemiyorum ve gelmeyeceğim de zaten. Benim buradaki ilerlemem umarım farklı olur. Bunu da yorumlarda yazdıkları için insanlar söylemek istedim. Kızılcık Şerbeti'nden ayrılmasıyla beni ve birçok izleyiciyi diziden kopartan Sibel Taşçıoğlu yeni sezonda ekrana gelecek olan OGM'nin Çarpıntı isimli dizisinde arkadaşlar başrol oldu. Dizinin gününü çok merak ediyorum. Çünkü OGM Star TV ile uzun senelerdir süren bir anlaşma içinde Kral Kaybederse ve Sahipsizler dizisi bu sezonun en çok izlenen dizilerinden oldu. Ben bu diziyi Cuma'ya koyacaklarını düşünüyorum. Öyle bir rekabet olur ki bu arada Kızılcık Şerbeti'ni geçerse bu dizi. Dizide başrol olarak zaten Deniz Çakır da anlaşmış. Bu Birsen Altuntaş'ın haberi. Onu da söyleyeyim, sonra uğraşamam onunla. Deniz Çakır dizide Hülya Güneş rolüne hayat verecekmiş. Hülya'nın 3 çocuğu Aslı, Sezin ve Murat'ı babasız büyüten bir kadın olacak. Bu 3 çocuktaki kast seçimi gerçekten çok önemli olabilir genç kuşak izleyiciler için. Sibel Taşçıoğlu da Tülin isimli kızı Melisa'ya çok düşkün zengin ailenin dul bir gelinini canlandıracakmış.
Çok merak ettim bu diziyi. Bir yanda Senelerin Yaprak Dökümü'nün Ferhundesi, diğer yanda Kızılcık Şerbomuz'un Pinko'su var. Bu arada Kızılcık Şerbeti hakkında bir şey söylemek istiyorum. Ben diziyi bıraktım ama hiçbir zaman asla kendi seyircilerime, beni izleyen insanlara izlemeyin demiyorum. Dizinin oyuncuları muazzam insanlar. Geçtiğimiz Arife gününde iki tanesiyle telefonda konuştum. Çok mutlu oldum. O dizideki olaylarla ilgili geçtiğimiz videolarda söylediğim durumla ilgili kırıldığımı görmüşler ve işte bayramımı kutladılar. Sohbet ettik, konuştuk. Onların diğer ekiplerin yanında her zaman benim için yerleri çok başka. Diziyi takip etmeyeceğim ama onları her zaman destekleyeceğimi söylemek istiyorum bir yandan da. Sizce tutacak mı? Yorumlara yazarsınız. Sibel Hanım'a zaten bayılıyoruz. Çok heyecanlandırdı. Bakalım. Sadece yapım şirketi Üçgen'i çok seven bir şirket. Her yazdıkları dizide mutlaka Yalı Çapkını'nda da gördüğümüz gibi. Umarım ki bu Sibel Hanım'la Deniz Çakır'ı yan yana getirirken ikisinin hikayesinin ortada çarpışacağı, birbirine destek olduğu, kadın dayanışmasını ve güçlü kadın profillerini gördüğümüz bir dizi olur diyorum ben. Sizlerin de yorumlarını merakla bekliyorum. Nihal Candan yoğun bakıma alındı biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde. Kendisi anoreksiya olmuştu. 29 kiloya kadar düştü. Bu sabah saatlerinde de iki kez kalbi durmuş. Annesinin ve kız kardeşinin açıklamaları var.
Allah'ım tez vakitte şifalandırsın yavrumu. Çok iyi kalpli bir çocuk. Rabbim tez vakitte inşallah yani sağlığına kavuşur, aklı başına gelir. Yemek yer. Yani soda ve kahve dışında da bir şeyler içer yani.
Ya merhaba, yoğun bakımlarda hastane yatağı yok. Gerçekten <laughs> tek tek geziyoruz artık. Lütfen hani yatak olan bir yoğun bakım var mı? Hani özel hastaneler hani sadece hani serum takıp kırmızı alanda bekletmek istiyorlar ama ablamın yatması gerekiyor. Lütfen.
Burada modacı Pınar Kerimoğlu'nun programına katılmıştı geçen haftalarda. Daha çok yakın tarihte 4-5 gün önce Pınar Hanım'ın programına konuk olmuştu. O da bir paylaşım yapmış. 29,5 kiloymuş şu an, daha iyi olacak, paylaşmamı istediler yazmış. Zamanında Seren Serengil'in böyle bir durumu vardı. O iyileşti. İnşallah Nihal de iyileşir. Burada eleştireceğim bir durum var. Bahar sürecin başından sonuna yorum da yaparken çok dikkat etmek istiyorum. Allah yaşatmasın bir yandan ama sosyal medyada yaşıyor. Yani her şeyi sosyal medyaya atıyor. Şöyle bir paylaşım var, bakın.
Gerçekten Allah kimseye yaşatmasın. Bu Bahar'ı eleştiriyorum burada ama onların yaptığını başka ünlülerde de görüyoruz. Acıyı herkesin yaşama ve atlatma tarzı çok farklıdır. Ama sürekli sosyal medyada bu süreç oluyor, sesini duyuruyor başka konularda hak veriyorum. Ama bir şey oluyor, storylerine bakıyorum sürekli bunlarla ilgili bir şeyler paylaşıyor falan. Biraz daha sakin olması gerektiğini düşünüyorum. İşte benim stilimdeki o hazır cevap kızın, her şeye yetişen, hukuk fakültesinde okuyan eğitimli kızın şu hallere düşeceğini, dolandırıcılık suçlamaları ardından, evli adamlarla yasak aşk iddialarının ardından şu hallere geleceğini gerçekten düşünmezdim. Babasının bu kadar akademik kariyeri iyiyken, üniversitede hoca biliyorsunuz ki babası da, babaları. Çok geçmiş olsun. Umarım ki iyileşir. Sağlık çünkü konu burada. Diğer konularda eleştireceğiz, konuşacağız ama Nihal iyi bir insandır ya. İyidir diye düşünüyorum. Kötü biri değildir bence. O bize geçen enerjisi en azından. Umarım ki kurtulur. Helin Kandemir ve iş insanı Celal Can Algül'ün 3 aylık ilişkisi sonlanmış arkadaşlar. İkili arasında yaklaşık 10 yaş fark var. Helin 21 yaşında, Celal Can Bey de 31 yaşındaymış. 10 yaş farkından zaten bu hep sosyal medyada ünlülerin ilişkisinde gördüğümüz durumlarda konuşulan bir mevzu. Yaş farkını işte aşkın yaşı olmaz ya da işte bu kadar olur mu şeklinde yorumlar yapılıyor. Ben daha çok bu kadar yaş farkı olmayan yorumlarını savunan taraftayım. Çünkü olmaz yani, bence olmaz. Benim gördüğüm profilde, benim gördüğüm yaşamımda en azından olmamalı diye düşünüyorum. Benim annemle babam aynı yaştalar. Ablamla eniştem aynı yaştalar. 2-3 yaş farkı olan yine ablamla eniştem falan var. 10 yaş bir kere sen şöyle düşün. Sen hayata gelmeden önce o 10 yıl zaten yaşamış ve farklı düşünüyorsun. Eğlenirken farklı görüyorsun. Kadının yaşça büyük olduğu ilişkiler genelde daha uzun sürüyor diyorlar. Bunu ünlülerde Kıvanç Tatlıtuğ'yla Başak Dizer'de de görüyoruz ya da çeşitli başka isimlerde de ama ben bu ilişkilerin normal olmadığı kanaatindeyim. Bunun da oluru sizce nedir? Onu yazarsınız. Herkesin kendi kanaatine kalıyor. Bir yandan da olmaz ya. Yok yani. Kabul edemiyorum. Biz kullanmıyoruz abi. Herkes yapsın ama biz yapamayız. O kadar çok aşk haberi geldi ki bu hafta hepsini bir arada toparlamak istiyorum. Bir yandan Uzak Şehir'deki Dilin'le Atakan'ın aşk haberleri geçtiğimiz aylarda bana gelmişti zaten. Aylardır aşk yaşıyorlar. Onu da söyleyeyim. Özel bir haber mi? Nereye yazarsanız çizersiniz. İkisinin arasında aşk var. Yakın çevreleri de biliyormuş bu durumu. Birlikte eğlendikleri görüntüler de geldi. Sonrasında arkadaşız dediler. Diğer çift mesela Şahin'le Nare'yi canlandıran Sahra Şaş'la Alper Çankaya mesela çok yakın bir arkadaş. Bu çok belli. Ama Dilin'le Atakan'ın bizzat kendi yakın çevrelerinden öğrendiğime göre ikisi sevgiliymiş. Manifest üyesi Süheda Ulucan ile Berkcan Güven arasında da 9 yaş farkı var. Bunlar da yeni bir aşka yelken açmış. Hatta birlikte görüntüleri geldi. Sizler de koyarım görürsünüz. Burada da aynı durum konuşulmuş. Bu kadar yaş farkı bence normal değil.
Ya da olmuşlar şeklinde ikiye ayrılmış insanlar. Kişiler anlaştıktan sonra gerçekten ne yapıyorlarsa saygı duyuyoruz ama bilemiyorum. Bunu da sizler söyleyeceksiniz. Daha doğrusu belki de şu olabilir. Ünlülerin ilişkileri üzerinden genel insanların ilişkileri hakkında yorum yapılmasını doğru bulmadığım için böyle de düşünüyor olabilirim. Esra Bilgiç ile Faruk Sabancı'nın aşk karesi mesela çok konuşuldu. Her zaman söylediğim gibi Faruk Bey'in Sabancıların veliahtı olduğu için kendisi hiçbir zaman maddi kaygısı olmadığı için Esra'yı bir yemeğe götürdüğünde, bir akşam yemeğine götürdüğünde sonrasında arkasını düşünmeyeceği için ya da aynı şekilde Esra da kendine göre bir kariyer yolculuğunda bir birikimi olan biri. Bu isimler çok güzel ilişkiler yaşıyor ve gerçekten Hande ile Hakan'a göre Esra ile Faruk'un ilişkisi bana daha çok geçiyor. Daha çok beğeniyorum o ikiliyi. Tebrik de ediyorum. Kareleri de çok tatlı, böyle içimde aşka karşı yeniden uyanmama inandıran kareler görüyoruz o çiftten. Ama şöyle burada demek istediğim, asgari ücretli iki insanla çalışan iki insanla bunları aynı konumda mukayese edersek burada bir sorun olur. Bunlar sosyal medyada ve magazinde gündeme geliyor ya birkaç konularda, işte Faruk Bey'in zaman zaman açıklamaları oluyor. Esra ona göre daha sessiz sakin bir profil çiziyor. Uzak Şehir'in de biliyorsunuz Alya'sı ilk başta Esra olacaktı. Sonradan projeyi, kadroyu beğenmediği için reddetti iddiaları gündeme gelmişti. Arkadaşlar gerçekten maddiyat ya. Bence maddiyat büyük oranda ilişkilerin, evliliklerin devam etmesi üzerinde çok etkili diye düşünüyorum. Türkiye tarihinde, Cumhuriyet tarihinin en zirve oranlarına ulaştı. Boşanma oranları, birçok boşanmanın arkasındaki neden tahammülsüzlük olarak gösteriliyor ama ben ekonominin ve maddi koşulların da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yemek yerken, kahve içerken bunlar lüks olmamalı hayatlarımızda ama maalesef ki öyle bir konuma geldik ki burada bile magazin içinde artık ekonomiyi konuşuyoruz. Artık siz düşünün. Bu isimlerin hayatlarında bu kaygıları olmadığı için tabii ki de diğer insanlara göre daha rahat, daha sessiz, sakin, dingin bir ilişki sürebileceklerini düşünüyorum. Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysel'in ilişkisi maalesef ki bitmiş. İkili Baht Oyunu dizisinde tanışmıştı. Ardından bir ilişkiye başlamıştı. 2022 yılında ayrılmışlardı. Geçtiğimiz yıllarda da yeniden bir araya gelmişlerdi. Hep de burada şey görüyoruz işte, bir yerde bitiyorsa sonrasında o ilişki dikiş tutmaz olayı. Geçtiğimiz hafta Cemre'nin şöyle bir röportajı gündeme gelmişti. Orada zaten ben bir şeylerin yolunda gitmediğini anlamıştım.
Bakışımı asla değiştirmedi. Ben bana veren görev neyse onu yapmakla mükellefim ve bunu yapmaya devam ediyorum.
Peki ilişki Aytaç Bey'le ilişki nasıl gidiyor?
Daha sonra konuşalım bunları. Burada konuşmayalım.
2 gün önce de aslında evlilik için bir sinyal yaptı ama
Ne yaptı? Evlilik teklif mi etti? <laughs> Ne sinyali yak? Benim haberim yok. <laughs>
Cemre'nin gerçekten önümüzdeki sezonlar içinde Leyla'daki performansına da ben çok bayılıyorum. Kendisi biliyorsunuz ki kariyer yolculuğuna Yeşil Deniz dizisiyle başlamıştı. Orada Öykü Çelik'e benzerliğinden dolayı diziye dahil edilmişti. Ardından o kadar güzel performanslar gösterdi ki bu sezon Leyla'da döktürdü. Aytaç'la ilişkisinde birinin öne geçip diğerinin geride kalma durumu bence değil ki hemen sosyal medyadan Ard arda göndermeler gelmiş. Cemre şöyle bir kare paylaşmış. Karesinin altına güneşi yakalıyorum yazmış. Hemen ardından Aytaç da sanki lisedeki ergen profilindeymiş gibi güneş yüzünü görür ama ay ruhunu bilir şeklinde manidar bir açıklama yazmış. Bunlar da tabii ki de fanların hemen yoğun oranda ilgisini çekti. Çok saçma buluyorum ben bu arada bunları. Siz bir oyuncusunuz yani, daha sessiz sakin kalmalısınız. Cemre'ye demiyorum da Aytaç burada bir bunu yazacağına açıp WhatsApp'tan ne bileyim başka yerlerden Cemre ile bir iletişime geçebilirsin. Başka şekillerde başka yorumlar yapabilirsin. Sosyal medyadan gönderme yapmak artık yani kaç yaşındasınız siz? Bunlar biraz komik duruyor. Bu ilişkinin de maalesef ki artık dikiş tutmayacağını düşünüyorum. Bir ayrıl bir barış, bir ayrıl bir barış. Pelin Akil ve Anıl Altan'da da gördüğümüz gibi onları da geçtiğimiz videolarda konuşmuştuk. Hemen Pelin Akil'in bir açıklaması gündeme gelmiş. Onlar da bitiriyor. Bu Aytaç'la Cemre'nin de ilişkisinin devam etmeyeceğini düşünüyorum. Buradan konuyu Kubilay ve Hafsanur'a bağlamak istiyorum. Kubilay'ın yeni tarzı sosyal medyada çok konuşuldu. Onu size şöyle göstermem gerekirse. Hiç yakıştığını düşünmüyorum bu arada. İkili biliyorsunuz ki evliliğe doğru gidiyor. Evlilik kurumu özel olduğu için onları desteklememiz gerekiyor ama çok kısıtlı. Onlardan özür dileyerek bu yorumları yapıyorum. Bu ilişkinin hiçbir zaman uzun süreceğini düşünmüyorum ve çok olaylı bir şekilde dediğim gibi boşanma haberlerini duyarız diye düşünüyorum. Farkındaysınız arkadaşlar, hep ilişkilerin başladığını ya da bitişini konuşuyoruz. Bu kadar çok hızlı döngü içinde olmaları ünlü isimlerden duyuyoruz bunu. Normal hayatlarımızda duyuyor muyuz? Hep benim çevremde ve diğer insanlarda uzun sürüyor genelde insanların ilişkileri. En uzun ilişkiniz mesela çok merak ediyorum. Kaç ay sürüyor? Yazarsınız yorumlara. Benimki 3 ay sürmüştü. <laughs> En uzunu en son 2022 yılında 3 ay sürmüştü. Başka da ilişkim olmadı. Sonrasında bir girişimim de olmadı da. Ünlülerde böyle çanta değiştirir gibi sevgili değiştiriyorlar ya. Bir yandan da şu var. Normal sağlıklı ilişki diye bize sundukları, çevremizde gördüğümüz örneklerinde aslında birçoğu sağlıklı değil. Toksik ilişkiler bitmesi gerekiyor ama bir şeylerin devam etmesi gerektiği için bitirmiyorlar. Sonrasında işte onları biz baz alıyoruz. Öyle de bir durum var. Aslında her şey iş işe girmiş durumda. Bunları da söylemek istedim. Yorumlara yazarsınız. Bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi, beğeni ve yorumlarınızla yanımda olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda çarşamba akşamı görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.